Seni şaşkın Cemal seni. Şimdi kaçacak yer ara kendine. Bodrum Paşası'nın elinden kim kurtulmuş ki sen kurtulasın? <laughs> Nizamiye midir? Uy Cemal'im. Ne demek tanıyamadım? E benim nişanlım Müjde. E, çok sinirliyim sağ, sesim ondan böyle çıkıyor. E dün gece seni rüyamda gördüm, Fadime diye bir karıyla kırıştırıydın. Doğru mudur? Ha değildir diyorsun. Hele bir doğru olsun. Babamın çiftesiyle gelip oraya vururum orandan burandan. Hadi bakayım. Hadi. Demek rüyasında görmüş ha? Ama öyledir öyle. Öyle derler. Aldatılan kadınlara malum olurmuş böyle şeyler. Dikkat taksi geliyor.
Uy Demo.
Elma elma çık. Müjde değil. Kıllı bir adam indi.
Uy kiline kurban olurum ben o adamın.
Ama ben sana dedim. Hiç dost sözü dinlemiyorsun ki.
Dedin mi ula?
Oğlum dedim ya şaşkın. Kızın telefon numarasını ver sen bulaşma. Yenge duyarsa çok fena yapar dedim ya oğlum sana ben.
E ben bundan razıyım, vereyim daha.
Aman dikkat bir taksi daha geliyor. Bay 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 bay. Geçti geçti korkma geçti gel. Geçti.
Ula uşağım etme eyleme. Ne olur kurtar beni. Müjde tüfeğiyle gelirse var ya gözümün yaşına bakmaz. Şan olsun diye vurur beni.
Utanmaz. Kalk kalk. Utanmaz terbiyesiz sefil. Yedim bir nane suçunu bil efendi ol bari be. Bak sana söyleyeceğim tek bir şey var. Bak şaşkınım, Cemal'im, takacığım aç kulaklarını da beni iyi dinle. Kedi çamaşır yıkar.
Ne bileyim ula, yıkamaz herhalde.
E o zaman sen kim, çapkınlık kim lan? Oğlum sınırlarımızı bilmeliyiz. Her şeyin bir haddi hududu var değil mi ya?
Ula ne çapkınlığı ya, çocukluk arkadaşım diyorum.
Hadi lan. Sen o masalları bana değil eli tüfekli yengeme anlat. Kız efendi efendi usul usul otursun seni beklesin, sen burada kaçak it peşinde koştur. Reva mı lan bu? Var ya Allah'ın gücüne gitmesin ha. Senin var ya yatacak yerin yok ha. Tövbe estağfurullah. Mezarında var ya böyle fıldır fıldır döneceksin, orana burana kemikler batacak ha. Neyse. Allah'tan ben varım yanında da bir çaresini bulacağız artık ha.
Uy Vedat tek dostum sensin. Gel o güzel yanaklarından bir öpeyim.
Git git sırnaşma. Git otur köşede. Bilirsin yalakalığı hiç sevmem.
Seni tedirgin gördüm Cemal'im.
Yok Fadime, nereden çıkardım, çok rahatım ya.
Cemal'im, hep ben mi geleceğim da? Hiç rahat değilim bu askeriyede.
He, sayende ben de rahat değilim. Müjde her an kapıdan elinde tüfekle içeri girebilir.
Hey, bana mı dedin?
Yo, kendim kendime dedim.
E bana cevap vermedin.
Sen ne dedin ki?
Dışarıya buluşalım hafta sonu, buradan çıkamaz mısın dedim.
Uy, Karadeniz'imin hırçın dalgaları. Müjdenin elinden tüfeği alın da. Bir saniye. Şş, uşağım. Dışarıda buluşalım diye da.
Tahmin etmiştim, doğru. Öyle diyor ha.
He, ulan ne edecek?
Dur, panik yok. Düşünüyorum.
Çabuk düşün uşağım, çabuk düşün. Genç yaşta helvamı yemek istemiyorsan çabuk düşün.
Buldum. Kabul et. Hafta sonu çarşı iznine çıkıyorum de.
Uy, ula emin misin? Bana bak, ateşlere atıyorsun beni.
Cemal, ayıp ediyorsun ha. Asker arkadaşıyız biz lan. Gerekirse ben senin yerine yanarım o ateşlerde cayır cayır.
He, sen öyle değilsen.
Öyle diyorum. Güzel bir planım var. Kızı yalnız bırakma lan, yürü. <laughs> Planın kralı var. Hacamat planı. Şaşkın. <laughs>
İş tamamdır abi. Hafta sonu benimle dışarıda buluşmayı kabul etti.
Ula hamsi kafalı Cemal. Ula seni sudan çıkmış hamsi balığı gibi titrete titrete öteki dünyaya göndermezsem bana da Laz Cevat demesinler da. <laughs> Ulu uşağım, hazırlıklara başlayın da beklenen gün yakındır.
Uy. Alo? Müjde? Hah, nerede kaldın ula?
Ee, işim vardı. Ne oldu? Pek şaşırmış gördüm seni.
Ula Müjde aradı. Rüyasına görmüş. Hafta sonu Fadime diye bir kızla geziymişim. Ne dedi biliyor musun? Getirme beni oraya dedi ula.
E, dedim ben sana yavrum kadınlar hisseder diye. Kötü, çok kötü.
Ula ne edecek?
Merak etme, korkma sen. Ben halledeceğim.
Bana bak, bana bak. Gözünü seveyim kurtar beni. Bir planım var demiştin. Ula kurtar beni diyorum daha.
Kurtaracağım, merak etme. Yalnız senden bir şey rica ediyorum. Sen hiç kimseye hiçbir şey belli etmiyorsun, susuyorsun. Tamam mı? Bak, yerin kulağı vardır maazallah. Kötü haber ta Trabzon'a kadar uzar.
Uzar mı?
Uzar. Hadi benim işim var şimdi, sonra görüşürüz. Dikkat et, kimseye bir şey söyleme.
Uy, sen olmasan ben ne ederdim? Canım arkadaşım Vedat.
Oley be. E benim salak arkadaşım Cemal. Sen olmasan ben ne yapardım?
Komutanım her şey için çok sağ olun. İnanın siz olmasaydınız.
Uy, e, sotalandınız mı uşağım? He, o Cemal denen rahmetlinin gelmesi yakındır da. Ulan ne diyorsun uşağım? Ne demek ne yapacağız? E, rahmetli dedim ya uşağım. Sıkın kurşunu bitirin işini de. Hadi göreyim sizi uşağım, hadi.
<laughs> Eee sizinle de olan hesabımı kapatayım da buyurun ananın sütü gibi helal olsun.
Eyvallah.
Uy hadi sen de git Cemal'le buluşacağın yere de. Sonra seni orada bulamaz da kuşkulanır. Hadi bakayım.
Emrin olur.
Hadi kolay gelsin. Ula Cemal uşağım, bir kanlın vardır, arkana bakmadan gezeysin. Ya sende mangal gibi yürek vardır, ya da aptalın onda gidenisin uşağım.
Nasıl abi, yakıyorum değil mi?
Ya ben anlamadım, niye sen gidiyorsun da Cemal gitmiyor?
Oğlum kız görür görmez bana hallenmiş.
Sallama be sallama.
Sallama be sallama, kız olsan anlardın canım. Şu bendeki çekicilik, delici bakışlar, endam. Ha, hangi kız vurulmaz be?
Aman inanma Bruder, yine yüksekten atıyor.
Şişt, çocuklar bakın, ben size işin aslını anlatayım. Bana yemin ettirdi ama anlatacağım. Bu kız Cemal'e gitmiş, demiş ki ben bu yakışıklıya fena vuruldum, ona gidin söyleyin, eğer kalbini bana açmazsa kendimi camdan aşağı atacağım demiş. Yani sizin anlayacağınız, ben Cemal'i de severim biliyorsunuz. Hayat kurtarmaya gidiyorum. Hayat.
Ula Vedat, sana bir şey diyeceğim.
Dedikleri doğru mu?
Ya ne dediyse doğrudur da. Uşağım, sana bir şey demeye geldim.
Arkadaşlar lütfen, biliyorum kıskandınız ama lütfen, biliyorum hepiniz şaşkına döndünüz şu an ama mukadderat, kader. Çok sevdiğim bir laf vardır, bilir misiniz? Her zaman yakışıklı adam güzel kızı dansa kaldırır.
Anam! Havanı yesinler. Sen bir dolap döndürüyorsun ama neyse.
Ya ula bir dinlesene beni Celcel. Bak, bak uşağım.
Söyle canım.
Dün gece rüyamda gördüm.
Hı hı.
Başına çok kötü şeyler geliydi.
Ne gibi canım?
Ya ula vuruyorlardı seni, Niyazi oluydun. Ya içim rahatlıyordur, gitme ne olur.
Oy korkma şaşkın, korkma. Karşında koskoca Bodrum Paşası var. Bana hiçbir şeycik olmaz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Çayın var mı?
Olmaz mı?
Açık, transparan.
Buyur. Hamsi kafalı Cemal daha gelmedi. Kız da gelmedi. Tamam. İş bitince biz seni ararız.
Alo. He. Anacığım sen misin? Uy kurban olurum ben sana.
Ahan da esas kız geldi.
Hey anacığım, ne olsun? Bildiğin gibi eskerlik işte, cidiruk. Anacığım aklıma gelmişken bir şey soracağım. Ya benim köye çocukluk arkadaşım Fadime diye bir kız var mıydı? Yok muydu? Anacığım emin misin? Ana bak tekrar soruyorum, emin misin? Uy, uy terliksi Vedat. Ana acil durum, acil durum, ben seni sorarım. Hadi öpüyorum bay. Ula terliksi Vedat. Yazık olduysa. Gel de bu dişi şimdi hayra yor.
Merhaba Fadime.
Sen...
Evet, ben. Çocukluk arkadaşınız Cemal'in kadim dostu.
Cemal nerede?
Şöyle oluyor, Cemal bugün gelemiyor. Ve ben sizi eğlendirmek, size güzel güzel bir gün geçirtmek için burada bulunuyorum.
Ne iş?
Cemal gelmeyecekmiş. Yerine bu salağı göndermiş.
Aa, ayıp oluyor ama daha yeni başladık ya, ne, ne sala?
Cemal uyandı tabii, bunu yolladı. Hani kandırması kolaydı o adamı?
Efendim, muhabbetinize doyum olmaz. Bizim ufaklık pislemiş altını biz ona bez bakmaya çıkmıştım ben. Bana müsaade.
Otur oturduğun yerde.
Ula nereye kaldı bu terliksi ya?
Ulan var ya Lazaroni, inşallah bütün bunlar senin o manyak beyninin bir oyunudur yani.
Ne bileyim Seyfi ya. Ula işin içinde bir iş var ama anlayamadım ciddi.
Hayırdır?
Hiç hayır değildir uşağım.
Aa, Vedat mı bu?
Cemal! Beni yaktın, sen de yanarsın inşallah.
Uşağım! Ulan ne ettiler sana?
Kaldır kaldır, tut bakayım.
Aman aman.